Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İngiltere'den Türkiye'ye yaptırım kararı geldi. Kıymetli izleyenler, İngiltere Rusya'ya askeri ekipman sağladığını öne sürdüğü İran, Dubai, Slovakya ve İsviçre merkezli bazı kişi ve kurumlara yeni yaptırımlar getirdi. Türkiye merkezli iki şirket Turkic Union ve Azu International'da listelerde yer aldı. İngiltere, Rusya-Ukrayna savaşında Moskova yönetimine askeri teçhizat desteği sağladığı belirtilen kişi ve kurumlar hakkında yeni yaptırımlar açıkladı. Uygulamaya alınan yirmi beş yeni yaptırım arasında Türkiye merkezli iki şirket dışında İran, Dubai, Slovakya ve İsviçre'den isimler ve kurumlar da bulunuyor. İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly söz konusu yaptırımlarla alakalı yaptığı açıklamada bugün açıklanan dönüm noktası niteliğindeki yaptırımlarla Rusya'nın cephaneliği daha da azaltacak ve Putin'in şu anda zor durumda olan savunma sanayisini destekleyen tedarik zincirlerindeki ağ kapatılacak dedi. Öte yandan İngiltere hükümeti bu tedarik zincirinin içinde bulunan ve Rusya'nın savaş alanında kullandığı askeri ekipmanlardaki elektronik sistemleri ithal eden üç Rus şirketine de yirmi iki yaptırım getirdiğini de tüm dünyaya ilan etti. Değerli izleyenler, Batı tarafından Rusya'ya her bölgeden yaptırım kararları gelmeye devam ediyor. Rusya da kendi elindeki silahları, mesela petrol silahını, mesela tahıl silahını tüm Batı'ya karşı kullanmaya devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.